Arkadaşlar, altyapı kronlarımızın oksidasyon işlemini gerçekleştireceğiz. Bunun için porselen fırınında kullanmış olduğumuz bir adet statifimiz ve porselen pimi ya da metal pinlerimiz mevcut. Bu porselen pimi ya da metal pimlerin üzerine yapmış olduğumuz kronlarımızı yerleştiriyoruz ve daha sonrasında porselen fırınında oksidasyon işlemine geçiyoruz. Bu aşamada yerleştirirken kuru buhar sonrasında elinize asla kronlara değmemeniz çok önemli. Bunun için presel ve portaki kullanacağız ve tek tek mevcut olan kronlarımızı yerine yerleştireceğiz. Daha öncesinden kronlarımızın altyapısına göre burada hazırlamış olduğum statiflerim ve porselen pinlerim mevcut. Statifler kare ya da oval olabilir. Bu sizin kullanmış olduğunuz porselen fırınıyla tamamen uyumlu olması gerekiyor. Bu şekilde kenarları yaklaşık olacak şekilde kronlarımızı yerleştiriyoruz ve bu aşamadan sonra firmanın bize öngörmüş olduğu ısılarda oksidasyon işlemini gerçekleştiriyoruz. Şimdi e, statife yerleştirmiş olduğumuz altyapı kronlarımızı porselen fırınında e, firmanın bize, metal üretici firmanın bize vermiş olduğu talimatlar doğrultusunda oksidasyon işlemi yapacağız. Bizim kullanmış olduğumuz metalin e, talimatında dokuz yüz seksen derecelik bir e, ısıda e, atmosfer basıncında, normal atmosfer basıncında e, on dakikalık bir süre içerisinde e, oksidasyon işleminin yapılması e, planlanıyor. Ve bunun için e, bizim fırınımızı programlamamız gerekiyor. Programlama için e, cihazımızı ilk öncesinde kapağını e, aşağıya doğru indiriyoruz. Sonrasında program düğmesine basıyoruz. Burada yeni program ve mevcut program var. E, daha önce biz e, çalışmalarımızı programladığımız için e, burada e, kayıtlı programlardan birine giriyoruz. Burada numaralara göre e, istemiş olduğunuz, e, kullanacağınız programların e, isimlerini e, sıralayabiliyorsunuz. Biz şu an oksidasyon işlemi yapacağız. Burada öncesinde bir numaralı işlemimiz oksidasyon. Buna giriş yapıyoruz. Tekrar enter diyoruz. Bu şekilde devam ettiğimiz zaman beş yüz derecede başlangıç ısımız mevcut ve dokuz yüz seksen derecede maksimum ısımız mevcut. on dakikalık bir zamanlama sürecimizin olduğunu buraya giriyoruz ve bu değerleri bizim istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Yani kullanacağımız malzemeye göre buradaki değerleri biz girip istediğimiz şekilde değiştirebiliyoruz. Ve daha sonrasında programlı escape deyip enter deyip programımızı kaydetmiş oluyoruz. Daha sonrasında start işlemine gelip bir kere daha push'a basıyoruz ve buradan gene hangi aşamada isek bunun üzerine gelip start'a bastığımız zaman cihazımız çalışmış oluyor. Bu aşamada e, porselen fırının haznesi e, şu kısım bizim için çok önemli. Statifimizin buraya tam manasıyla yerleşmiş olduğunu e, görmemiz gerekiyor. Eğer ki bu noktada bir e, problem ile karşılaşırsak Ya da e, statifimizi şöyle kenarda, yani e, olmayacak bir pozisyonda yerleştirirsek bu kapak yukarıya doğru çıktığı zaman porselen haznesinde kırılmaları ve sıkışmaları neden oluyor. Bundan dolayı bizim haznemizin etrafında tam ortalayacak şekilde bu statifin buradaki potaya oturması gerekiyor. Ve sonrasında e, programımızı ayarlamıştık. Bu aşamada ne yapıyoruz? E, start diyoruz ve e, cihaz çalışmasına başlıyor. Şu an mevcut sıcaklığımız beş yüz derece ve e, bu aşamada beş yüz elli dereceye kadar e, ulaşacak ve sonrasında fırınımız çalışmaya ve oksidasyon işlemine devam edecek. Fırınlama işlemimiz bitti. E, dokuz yüz seksen derecede kapağını açtı ve şu an e, beş yüz elli dereceye kadar soğuması gerçekleşecek. E, akkor halde çıkıyor e, malzememiz. E, bu aşamada kesinlikle elimizi sürmüyoruz. Birkaç dakika kadar bekliyoruz. Daha sonrasında e, kapağın kenarından e, alıp soğumaya bırakıyoruz. E, yaklaşık bu bir on dakika kadar sürecek. E, on dakika sonrasında, yani e, normal oda sıcaklığına e, ulaştıktan sonrasında e, artık e, bond ve opaker işlemlerine e, geçmiş olacağız. Şu şekilde preserle alıp ya porselen fırının yanında eğer müsait bir yer varsa buraya ya da daha soğuk bir alana bırakıyoruz ve e, cihazın kapağını kapatıyoruz. Şu an sıcak olmasına rağmen önemli olan buradaki oksit tabakasının her noktada aynı kalınlıkta ve aynı renkte görebilmem. Eğer ki çok yoğun bir koyuluk varsa ya da bir siyahlık mevcutsa, e, bu kısımları, e, kumlama ile uzaklaştırıyoruz.